Burada mısın? İnsene aşağı. Gazeteye baktım bugün Ali Kemal. Satılık ev ilanlarına. Beykoz'da çok güzel bir ev buldum. Bir bakalım mı ona?
Niye? Ne evi ya?
Ayrı eve çıkacağız herhalde, değil mi?
Yo.
Çıkacağız Ali Kemal. Tamam, hemen değil belki ama birkaç ay sonra kendi evimizde oturalım istiyorum.
Bu evin nesi var ya? Ha? Yayla gibi. Hem çocuklar mutlu burada.
Ne çocukları ya? Onlar babaanneleriyle oturmayacaklar mı?
Hadi prenseslerim, ben gideyim de biraz ders çalışayım.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sana da. Annem ne yapıyor acaba?
Ne yapsın, Burçin'le uğraşıyordur.
Ben kızlarımdan ayrılmam Ahu. Ayrı eve bile çıksak kızlarım yanımda olacak benim.
Ya tamam kızma. Ben onların iyiliği için söyledim.
Ne iyiliğiymiş be.
Babaannelerini çok seviyorlar diye. Benim kocam ne de düşkünmüş kızlarına.
Ya yapma.
Ya çok özledim Burçin'i.
Ben de. Ya Buket, Burçin'in albümünü getirsene mi bakalım?
Tamam.
Kocam benim.
Yapma dedim.
Canım.
Ayıp denen bir şey var.
Nesi ayıp Ali Kemal? Karınım ben senin. Bu cumartesi nikahlı karın olacağım.
Baba, Burçin'in albüm... Nefret ediyorum senden.
Buket!
Nefret ediyorum.
Bu... Buket kızım!
Ne oldu? Ya Buket ne oldu söylesene.
Babamla öpüşüyorlardı Burcu, dudak dudak.
Ne?
Nefret ediyorum. İkisinden de nefret ediyorum.
Buket aç kapıyı kızım.